Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Dostlar, videomuza başlamadan önce önce bir kitap tavsiyesi yapmak istiyorum. Cengiz abimizin, Cengiz Uzunyol, çok güzel bir kitabı çıktı. Hani ideoloji ve fikir olarak bizden birisi olan bir abimiz. Mezhebi taassubun iflası. Yani e, Türkçesi mezhep çelişkileri. Mezhebe takıldığınız zaman başınıza neler gelecek, nasıl bir çelişki sizi bekliyor, okuyup görebilirsiniz. Ben faydalanıyorum. Biliyorsunuz yurdumuzda mezhebi olmayan yok, mezhebini bilen yok. Evet, yani güzel bir cümle. Yani doğaçlama birdenbire çıktı ama tekrar etmeye çalışayım. E, Türkiye'de mezhepsiz vatandaş yok neredeyse. Ama aynı oranda mezhebini bilen yok. Adamlar mezhep savunması yapıyorlar. Çok ilginç mezhep savunmaları. Mezheplerin farzları farklı. Adam farklı farzın, farzların farklı olmasının normal bir şeymiş gibi yumuşatarak anlatıyor. Aslında orada diyor, farzlar arasındaki ihtilaflar söz konusudur diyor. Farzda problem yok diyor. Farzlar arası ihtilaflarda problem var. Şimdi Şafii'ye göre abdestin farzı altı, Hanefi'ye göre abdestin farzı dört. Farzlar arasında ihtilaflar varmış. Aslında farza itiraz yokmuş. Farz aynı farzmış. Maliki'de yedi, Hanbeli'de on. Ee, benim anlayacak zekam yok. Bana fazla geliyor. Yani bu tonaj beni aşıyor. Siz yardımcı olun dostlar. Tekrar ediyorum. Adam diyor ki farzlarda problem yok diyor. Mezheplerin farzları aynı diyor. O sizin diyor kastettiğiniz mezhepler arasındaki diyor farklı anlamalar. Farzları farklı anlıyorlarmış. Farzları farklı anladığı için bu normalmiş. Aslında birisinde farz fazla, birisinde az değilmiş. Böyle bir şey. Yani şu anda ben size izah etmeye çalışıyorum, anlayın. Ne kadar ilginç değil mi dostlar? Şimdi adamların haramları farklı, adamların helalleri farklı, farzları farklı, sünnetleri farklı. Birinin beyaz dediğin öteki siyah diyor. Biri öldürülür, öteki öldürülmez diyor. Biri müstehaptır, biri mübahtır, biri farzdır, biri sünnettir, birisi mekruhtur, birisinin fikri yok. Yani defalarca gösterdim. Mezhepler arası çelişkiler. Adamın fikri yok, fikri.
Şimdi adama diyorsun ki örneğin cuma namazı kılmak için kaç kişi olması lazım? Mezhebin birisi diyor ki üç kişi, öteki diyor kırk kişi. Bizim dallamada fark yok diyor. İkisi de aynı diyor. Bir şey değişmez diyor. Ha üç ha kırk diyor. Bu insanlarla konuşmak ne kadar zor anlayabiliyor musunuz dostlar? Hakikaten adam, o da haklı garibim, ne yapsın şimdi? Medreselerde, sübyan okullarında kafasına sopa yiye yiye, ağzının üzerine tokatı yiye yiye adam öğrenmiş. Şimdi sana böyle canım gülüm diyerek kabul edecek hali yok ya. Evet ben boşuna dayak yemişim diyecek hali yok ya garibimin. Farkında mısınız? Hiçbirisi ben dayak yemedim, öyle bir şey yok, kimse kimseyi dövemez falan demiyor. E ellerinde hadis var. Çocuğunuzu namaz için teşvik edin. İşte kılmazsa hafifçe dövün. Ondan sonra kılmazsa gebertin diye. <laughs> Tabii ki gebertin demiyorlar. Ne diyor? Namaz kılarken önünden geçince beddua etmiş Resul. Felç olmuş çocuk. Şimdi bu adamların yani kadın dövmek, çocuk dövmek ya da namaz kılmayanı dövüp öldürmek ya da zina yapanı taşlayarak öldürmek ya da dinden çıkanı öldürmek. Bu adamlarda kamyon gibi liste var zaten. Ve adamlar bunu din zannediyorlar, kendi uydurduklarını. Ama süslemeleri de çok güzel. Mesela yüzüne vurmayacaksın. Yüzünde Allah'ın nuru vardır, dötüne vuracaksın. Böyle. Bu kadar da hassas bir iman var yani. Bu kadar da hassas bir şey var. Hassasiyet var. Ne kadar imanlı oldukları için yüzünde Allah'ın nuru varmış. Yüzüne vurmayacaksın. Ya hakikaten dostlar. Şimdi savunmaya çalışanlardan bazıları da şöyle savunuyor. Mesela yorumlarda okuyorum. O iki, iki, üç tane müşrik var, onları boş ver. İki tane, iki, üç tane müşrik varmış, onları boş verecekmişim. Peki sen bana yazdıklarını o iki tane müşriğin videosunun altına yazıyor musun? Yok. Yok. Niye? Çok ilginç. Aynı şey ateistler gibi. Bizim ehli sünnet ateistler var ya dostlar. Şimdi ben onlardan şey bekliyorum. Bu en son çıkan e, bu krallar, kraliçeler, işte sosyeteler, zenginlerin falan bu sapıklıklarının ortaya çıktığı ada Ve e, ateistlerin sakinliği. E şimdi bu ateistlerimizi e, video yapmaya çağırıyoruz. Henüz bana bir video ulaşmadı. İnşallah bu konuyla ilgili video yaparlar. Nasıl itiraz edecekler? Bu yanlıştır nasıl diyecekler? Ahlaktan mı bahsedecekler? Din yoktur, ahlak mı vardır diyecekler. Ya da oraya giden insanların inançları hakkında neler söyleyecekler? Bekliyoruz ateistleri. Oradaki yorumlara, o yaşanan olaylara yorumlarını hakikaten merak ediyorum ben. Acaba bir ateist oradaki olaya nasıl bakar? Madde, molekül, atom. E, atom on üç yaşındaki kız olmuş yani ne olacak? Oradaki o vahşeti, oradaki o iğrençliği ateist yorumuyla bekliyorum, merak ediyorum. Diyorlar ya siz şöylesiniz, siz böylesiniz. Hakikaten ateistlerin durumu dostlar, bir iki cümle söyleyeyim hazır aklıma gelmişken. Ateistler şöyle bir eleştiri yaparlar. İslam dininden çıkmak için, İslam dini eleştirmek için. Önce hadislere ve sünnete giderler. Ayetlerin tefsirleriyle de desteklerler. Resul altı yaşında nikahlanmış, dokuz yaşında evlenmiş, ben bu dinde yokum. İyi de benim sorduğum şöyle bir soru var. Sen böyle bir şey peygamberde, Resul'de, Nebi'de böyle bir problem var diye dinden çıkıyorsun. Senin yaşadığın özel hayatta e, nasıl bir şeyiniz var? Cinsel sınırlarınız var. Şimdi adam sınırsız bir cinselliği savunurken ama sınırsız. Sınır koyarsa neden diye soracağım ben. Şimdi sınırsız bir cinselliği savunan bir beyin dinden çıkmak için benzer bir argümanı gösterip dinden çıkıyor. Bu Müslümanların peygamberi var ya, altı yaşında nikah kıymış, dokuz yaşında evlenmiş, gerdeğe girmiş. Hadis. Ama ateist kullanıyor. Sonra sen bunu gösteriyorsun, böyle din mi olur diyorsun. Ben İmam Hatip'te okudum, çıktım ateist oldum diyorsun. Ondan sonra dönüyorsun. Sınırsız bir cinselliğin olduğu bir inanışı yaşamaya başlıyorsun. Her türlüsünün normal karşılandığı bir zihniyeti, bir zihniyeti güzelce yaşıyorsun. Çıkış sebebine bak, yaşadığın hayata bak.
Mesela seni teyzenle, hatta annenle ya da kız kardeşinle evlenmeni engelleyen şey nedir? Ateiste soruyorum. Engelli mi çocuk doğacak? E tamam, kısırlaştır. Ne olacak? Korunma yöntemlerini kullan. Bu kadar basit. Güçlü korunma yöntemlerini kullan. Sakat çocuk kalma ihtimali ortadan kalktıysa o zaman sana serbest demek ki. Ensest ilişkide ya da pedofilide eğer sen bir sakatlıktan korkuyorsan tıbben çaresini bulduğunda senin için o engel kalkmış oluyor. Yoksa ahlaktan mı bahsedeceksin? Bir ateist için ahlak kelimesi absürt bir kelimedir. Ahlak toplumların inanışlarından ortaya çıkan, kaynaklanan ve bütün toplum tarafından, geneli tarafından kabul edilmiş yasalardır. Yazılmayan yasalar, örfi yasalar. Toplumun kabul ettiği. Bunu eğer anlarlarsa o zaman size verdikleri argümanların da ne kadar saçma olduğunu anlarsınız. Adam oradan örnek olarak söylüyorum. Bunlar hırsız, bunlar çalıyorlar, bunlar götürüyorlar. Adam, e peki ateistin muhasebesi nasıl? Yani ateist şirketler ya da ateistlerin paraya bakışı nasıl? Zirvedeki ateist yirmi otuz bin dolara konferanslara katılıyor. üç beş bin dolar almadan adam yoldan çıkmıyor. Şimdi Nihat Nakitoğlu'nu gösteriyorlar. Nihat Nakitoğlu'nu gösterdikten sonra kendileri döviz oğlu döviz. Ne kadar ilginç değil mi? Ama en komik tarafları da tesadüfe her şeyi dayandırmaları. Tesadüf. Bakın şimdi ben mesela Hüseyin Cıvık'ın videosunu yapacaktım. Tesadüfen ateistlerin konusuna girdim. Kızmak yok. Beynimdeki moleküller uçarken birdenbire e, şeye e, o molekül yanlış bir moleküle çarpıp konuyu Hüseyin Cıvık'tan ateizme getirdi. Kusuruma bakmayın, özür dilerim. İstemeyerek oldu. Evet dostlar, şimdi gelelim videomuza. Ee, videomuzun konusu Hüseyin Cıvık cinli bir ev bulmuş. Sonra cinler çarşıya gittikten sonra eve gidiyor. Belki de cinler halen evdedir dostlar, bilemiyorum. Ama lütfen e, videoyu çocuklara seyrettirmeyin. Bu videoyu çocuklara seyrettirmeyin. Çünkü konu cin ve evde cinler var. Haber gelmiş, kameramanlar böyle Cevat, <laughs> <clears throat> Pardon, Cevat Kelle vardı, savaş muhabiri. Aynı onun gibi ya da Uğur Dündar'la yanındaki kameraman gibi. Hüseyin Cıvık kadrosuyla birlikte cinli eve geliyor dostlar. Evet, çocukları uzaklaştırdınız. Kenarınız boş. Şimdi cinli eve hep beraber giriyoruz. Çok esrarengiz bir ortam. Önce bir sesini şöyle orta yerde açayım. Çok açınca rahatsız oluyor. Buyurun.
Geçen sene bahsettiğimiz, hatta videosunu çektiğimiz cinli ev diye tabir edilen eve gidiyoruz inşallah. Geçen sene çoğu kardeşimizin merak ettiği cinli evdeyiz tabiri caizse. Yine teftişimizi yaptık.
Cinlerden arındık ve gidiyoruz. Allah Celle Celaluhu kendini okuyanları muhafaza eder.
Geçen sene bahsettiğimiz, hatta videosunu çektiğimiz cinli ev
<laughs> Dostlar, verdiğim rahatsızlık için özür dilerim. Ama <laughs> bu e, aramızda hatıra olarak kalsın. Hakikaten çok güzel yapmış. Kim yaptıysa eline sağlık. Buyurun bir daha baştan sona şimdi hazırlıklı dinleyin.
diye tabir edilen eve gidiyoruz inşallah. Geçen sene çoğu kardeşimizin merak ettiği cinli evdeyiz tabiri caizse. Yine
Tabiri caizse. Niye tabiri caizse? Cinli eve girdin işte. <laughs> Bu tabiri caizse kullanmayı seviyorlar.
teftişimizi yaptık.
Cinlerden arındık ve gidiyoruz. Allah Celle Celaluhu kendini okuyanları muhafaza eder.
<laughs> E, dostlar, ne, inananlar için söylüyorum. Onların sizin aleminize girmesi yasak. Sizin onların alemine girmeniz yasak. E, niye stres yapıyorsunuz ki? Var ya da yok. Niye stres yapıyorsunuz? Niye bu kadar korkuyorsunuz? Bir de bu cin konusu çıktığı zaman bana, bana bir tebessüm geliyor. Bu cincilere söylüyorum. Cin muskası yazanlar, cindarlar, cinciler. E, bir iki yılda bir söylüyorum. Şimdi iki bin altı yılına girmişken iki bin yirmi altıda da söyleyeyim. Eğer adamsanız bana yollarsınız birkaç tane cin. İfrit tayfasından, tefrit tayfasından, hangi cinden tanıdığınız varsa yollayın gelsin. Baba adı Hasan, ana adı Zeynep. bin dokuz yüz altmış dokuz doğumlu Mahmut El görmüş. İstanbul Esenyurt. Şey, cinlerde navigasyon yok. Onlar bilmiyorlar. Hocalar bunları yazıp veriyor. E, hocadan navigasyonu alıp geliyorlar. Onun için söylüyorum bunları. <laughs> Yollayın gelsin. Canlarım benim ya. Allah'ın safları. Milletin parasını almak için, yani kandırmak için, dolandırmak için, iki tane muska satmak için ne hikayeler anlatıyorlar ya. Ne hikayeler anlatıyorlar.
Palavra üstüne palavra, palavra üstüne palavra. Cinlerle evlenenler, çocuk doğuranlar, dağda gitmiş bir bakmış, ayağı ters dönmüş, bir gelinlikte gelin görmüş, bir kangal köpeği, bir tilki, bir kurt görüyor. Onun arkasından gidiyor, gidiyor, gidiyor. Dağı açınca bir başlıyor davul zurna sesleri. Adam şaşırıyor bu nedir diye. Peşinden gidiyor, bir bakıyor. Cinler, küçük küçük cinler davul zurna çalarak kortej yapmışlar, gidiyorlar. Köpek de en arkada zurna çalıyor. Adam köyüne dönüyor. Sonra köye geldikten sonra köpek de mesai bitirmiş geliyor. Köpeğe diyor ki hadi hadi diyor, iyi yoruldun, zurnayı da iyi çaldın bugün deyince köpek dönüyor bakıyor. Sonra çıkıyor gidiyor. Bir daha da gelmiyor. Sizde de var değil mi dostlar? Böyle cin hikayeleri. Yani bir sürü var. Nasıl güzel anlatmışlar, ne kadar güzel getirmişler. Ama e, ben şunu biliyorum. Bunu beyin üretir. Beyin size bir şeyleri gösterir, siz de yemin edersiniz. Ama hiç kimse Amerika'nın, Avrupa'nın uğursuz on üçüne takılmaz. Adamların uğursuz on üçle ilgili sayısız filmi var. on üçüncü Cuma, Kara on üç, Kötü on üç. Peki neden on üç sizin için bir önemi yok? Dostlar, buna irade transferi denir. Lütfen iradenizi transfer etmeyin. Nala, eşek nalı var ya, o atın nalına, mavi bir boncuğa, bir bebek patiğine, Arapça yazılmış Kalem suresinin elli birinci ayetini çerçeveleyip asınca, bunlara iradenizi transfer etmeyin. Eğer iradenizi transfer ederseniz size karşı kullanır. İnanmazsan kurtulursun. İnanırsan yaşarsın. Her zaman verdiğim örnekle bitireyim. Kara kedide uğursuzluk var diye iman eder, canı gönülden inanırsanız, önünüzden kara kedi geçtiği zaman her işiniz ters gider. Ama emin olun kedinin haberi yok. Zavallı kedinin haberi yok. Benim çevremde özellikle kara kediyi besleyen güzel insanlar var. Hiç kimse onlara sahip çıkmıyor diye o güzel insanlar, Allah onlardan razı olsun, kara kediyi alıp besliyorlar. Ve kara kediniz varsa adını da Uğur koyun. Millet uğursuz dediği için siz kara bir kedi alın, sevin ve adını da Uğur koyun. Çevrenizde nerede bir kara kedi görürseniz ona ekstra bir ilgi gösterin lütfen. Kara köpekler, kara kediler. Sadece doğuş, doğuştan aldıkları renkten dolayı bu cahil toplum tarafından Zarar görüyor, zulüm görüyor, işkence görüyor. Sonra da bu gördüğünüz bu toplum halen daha kendisine isim takıyor. Biz şuyuz, bir buyuz diye. Bunlar her türlü zulmü yapabilecek bu potansiyele sahip cahil insanlar dostlar. Lütfen siz onlardan olmayın, düşünün. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.